Merhaba arkadaşlar, Türkişi Engineering YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Abdullah Kerimoğlu. Yeni bir AutoCAD videosuyla daha sizinle birlikteyim arkadaşlar. Bugün montaj çizimine bakacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Şöyle bir şey arkadaşlar, bu video AutoCAD'in iki boyutlu kısmında son videosu olacak. Bundan sonraki kısımda arkadaşlar daha değişik videolarla sizinle birlikte olacağım. Şimdi videomuza dönersek eğer, montaj çizimi arkadaşlar normal parçaların çizilmiş bir şekilde ve bunların yan görünüşleri olabilir, başka görünüşleri olabilir. Nasıl montaj yapacaksanız eğer o parçanın kesit görünüşlerinin alınaraktan bunların birbirleriyle montajlanması, birleştirilmesiyle oluşur arkadaşlar. Şimdi montaj deyince arkadaşlar kafanız çok fazla karışmasın ve hani bu konudan korkmayın. Bu konu hani kolay bir konudur bence. Ben öyle düşünüyorum şahsen kendi adıma. Şimdi burada arkadaşlar bu yukarıdaki kısımları ben hani bu videoda anlatmayacağım, bu videonun uzun olmaması için. Çünkü bunlarla ilgili çok fazla video yapmıştık öncesinde. Hani ne yaptık dersek eğer, buradaki kesit görünüşün nasıl alınacağını section view yani kesit alma videosunda anlatmıştık bunları. Bu ladder kısımların dimensioning kısmında, ölçülendirme kısmında anlatmıştık bunları. Yani önceki AutoCAD videolarını izleyen arkadaşlarımız şuradaki benim işaretlediğim yani mavi kısımdaki her yeri rahat bir şekilde çizebilecek durumda olmaları gerekmekte arkadaşlar bu montaj kısmını yapabilmemiz için. Çünkü burada hani nasıl diyeyim, vida çizimleri var, somun çizimleri var. Bunları önceki videolarda anlatmıştım ben size arkadaşlar. Buradaki tablo olsun. Bunların hepsi anlatılmıştı arkadaşlar. Şimdi buradaki bu tablo ve benim bu dış kısımdaki çizdiğim dikdörtgenin ne işe yaradığını anlatıp ondan sonra da şuradaki montaj kısmını anlatacağım size. Buradaki tablo kısmı arkadaşlar. Burada parçalara numara veriyoruz. 1 numaralı parça, 2 numaralı parça, 3 numaralı parça diye buradaki miktarını belirten bir kısım oluşturuyoruz. Bir tane varmış. Bu en alttaki 7 numaralı parçamızdan 2 tane varmış. Burada part number diyor, parça numarası. Buradaki parçalarımıza numara veriyoruz. Yani özel bir ad diyebiliriz buna. Buradaki description kısmında ise bu parçaların ne olduğunu burada bahsediyoruz. Sonra diğer şeye gelirsek, buradaki dikdörtgenimize gelirsek, buradaki montajın sığabileceği bir şekilde bunu oranlayaraktan da yapabilirsiniz. Yani oranlı bir çizim de yapabilirsiniz. Burada belirtirsiniz köşede scale diyerekten. Buradaki dikdörtgen arkadaşlar çizeceğiniz, yani bu montajın çıktısını aldığınızda, yani A4, A3 kağıdı veya A2 kağıdı, Burada hangi kağıttan çıktı alacaksanız, yani bunu mesela bir A4 kağıdı olaraktan düşünürsek buraya A4 kağıtlı boyutlarında bir dikdörtgen çiziyoruz arkadaşlar. Ve bütün parçalarımızı ve montajımızı bu kağıt ölçülerinin içerisine yerleştiriyoruz teker teker. Sonra burada montajımıza geldiğimizde ise burada 1, 2, 3, yani her bir parçayı numaralandırmışız. Mesela 1 numaralı parça buradaki parçamızmış. Yukarıda baktığımızda ise 1 numaralı parça bu parçaymış. Yani buradaki parçayı buradaki kısma yerleştirmişiz. Öyle diyebiliriz. Sonra burada arkadaşlar montaj yaparken parçalar birbirinin üstüne binecektir. Yani o tür şeyler olacaktır. Burada bazı yerlerde trim komutunu kullanaraktan bazı silme işlemleri yapacağız arkadaşlar. Daha sonra ise size bir önemli bilgi daha paylaşmak istiyorum montaj yaparken AutoCAD'de. Montaj yaparken arkadaşlar, yani bu montaj olayını çıkartırken burada bakın bazı yerlerde buradaki cıvatalar mesela hatch yapılmamış. Yani tarama işlemi yapılmamış bunlarda. Neden yapılmamış diye düşünürsek eğer, montajda arkadaşlar cıvata, somun ve şaftlar taranmaz arkadaşlar. Yani hatch işlemi uygulanmaz. Bundan bahsetmek istiyorum. Bu montajda önemli bir bilgidir. Daha sonrasında arkadaşlar montajımıza başlayalım hep birlikte. Montajı yaparken arkadaşlar burada mesela yan görünüşünden bir kesit alındığı için yukarıdaki çizdiğimiz çizimlerde yan görünüşlerini alaraktan onların montajlarını yapacağım arkadaşlar. Yani montajını yaptıktan sonra elimizde şöyle bir parça olacaktır. Şimdi parçalarımızı şu yan tarafa boşluğa alıp bunların ölçülerini silip, çünkü ölçü ve ladder'larla hiçbir işimiz olmadığından dolayı ladder'ları sonradan da ekleyebiliriz. Ladder'ları da sonradan ekleyerekten montajımızı yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi ben buradaki parçalarımı şu yan kısma alıyorum. Evet arkadaşlar, parçalarımızı boş bir kısma aldık. Şimdi bu ölçülendirme ve ladder kısımlarını siliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ölçülendirme kısımlarımızı da sildikten sonra montajımızın nasıl olacağıyla alakalı bir fikir sahibi edinip, yani hangi parçanın nereye geleceğiyle alakalı bilgi sahibi olup ondan sonra montajımızı yapmaya başlayalım. Şimdi bu kısma döndüğümüzde ise arkadaşlar bakıyoruz, bir ana gövdemiz var burada. Bu ana gövdemizin sağ kısmında şurada bir somunumuz var ve bu somuna şu kısımdan cıvatamız girmekte, yani şu ana parçamıza. Sonra burada bakıyoruz. Burada kaç numaralı parçaymış bu? 1 numaralı parça. Buradaki 1 numaralı parçamız buradaki somuna denk gelmektedir. Buraya geldikten sonra 2 numaralı parçamızı bunun ortasında bir boşluk var. Bunu 1 numaralı parçamıza montajlayıp tam şu köşesine gelecek şekilde 4 numaralı parçamızı da buradaki boşluğun tam merkez noktasından, yani şuradan montajlayıp ondan sonra buradaki cıvatamızı da tersten taktığımız anda montajımız bitecektir arkadaşlar. Şimdi montajımızı yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu bizim ana gövdemiz. Bunu şöyle alalım. Bunu buraya aldıktan sonra bunun şu kısmında bir somunumuz vardı. Geliyorum. Ben bu somunu ilk başta rotate diyorum. Neden rotate diyorum? Çünkü ben bunu yan çevrilmiş bir şekilde buraya montajlayacağım için rotate deyip ben bunun yönünü değiştiriyorum ilk başta. Geldim rotate dedim. F8'imizi açıyoruz daha düzgün bir şekilde olması için. Sonra burada arkadaşlar move deyip onu buradan alıp buraya katmayacağım. Çünkü bunun diğer tarafında da somun olduğundan dolayı bunu copy diyerekten alıyorum. Copy dedim ve buradaki orta kısmından alıyorum. F8'imi kapattım. Geliyorum buradaki parçama, bunun tam orta kısmından birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra bunun diğer kısmına da somunumuzu yerleştirelim. Geldim, copy dedim. Somunla işimiz kalmasın. Diğer taraftan ortasından alıp arkadaşlar diğer kısmını birleştiriyorum. Şimdi birleştirdikten sonra arkadaşlar buradaki benim bu uzun civatam yan çevrilmiş bir şekilde, yani yatay bir şekilde çevrilmiş bir şekilde buradan yerleştiriyoruz. Geldim, ben bunu rotate diyelim. Geldim. Şu orta noktasından çeviriyorum. Şöyle F8 diyelim. Çevirdikten sonra ben bunu move deyip alayım. Şöyle aldım ve şu kısmından alıyorum. Neden bu kısmından aldık derseniz eğer arkadaşlar, şöyle anlatayım uygulamalı bir şekilde. Ben bunu bu kısmından aldığımdan dolayı, hatta şekil üstünde anlatayım. O parçayı ben şu kısımdan aldığımda, yani şuradaki kısmından aldığımda somunla tam bitişik bir şekilde olması gerektiğinden dolayı o kısmından alıyorum arkadaşlar. Yani uygulayınca daha iyi anlayacaksınızdır. Geldim, ben bunu move deyip alıyorum şeklimi ve bu kısmından aldım. Ve gidiyorum somunumun üstüne ve şu kısımdan tam bunun midpoint'inden birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra burada bizim fazlalık çizgilerimiz var. Bunları en son silme işlemi uygulayacağız. Şurada bir çizgimiz silinmiş. Buradaki fazlalık çizgileri en sonda silme işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Ondan sonra bakıyorum buraya hangi parçamız gelecek diye. Buradaki somunumuzu yerleştirdikten sonra arkadaşlar buradaki bir numaralı parçamız, yani şu parçamız bu kısma montajlanması gerekiyor. Geldim, ben bunu move diyorum, alıyorum, aldım, enter dedim. Şuradaki kısımdan tutuyorum. Hatta öyle yapmadan önce şuradaki çizgilerimizi hidden line'dan normal çizgiye çevirirsek bizim için daha iyi olacaktır. Hatta şuradan çizgi tipini değiştirelim. Normal continuous line yapalım. Geldim. Ben bunu move diyorum. Buradaki çizgimi aldım. Enter dedim. Ve bunu somunumun şu kısmıyla birleştireceğimden dolayı geliyorum. Ben bunu şu kısmından alıyorum.
Aldım, parçamın kısmına götürüp birleştiriyorum. Bakın kabataslak ortaya çıkmaya başladı şeklimiz. Daha sonrasında ana montajıma bakaraktan buradaki parçamızı yerleştirdik ve şu üstteki 2 numaralı parçamız var. Yani şuradaki parçayı bizim bu parçamızın şu üst kısmına birleştirmemiz gerekiyor. Geliyorum. Move dedim. Bu parçamı da alıyorum. Enter dedim. Bunun orta kısmından da alabilirsiniz. Şu köşe kısmından da alabilirsiniz. Şuradan. Ben bunu köşe kısmından alıyorum. Çünkü orayla birleştirmesi daha kolay olacaktır. Geliyorum. Burayla birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra arkadaşlar bakıyoruz. Ana montajımıza dönerekten. Buradaki 2 numaralı parçamızı da yerleştirdik. Buradaki 4 numaralı parçamızı, yani buradaki washer parçamızı yerleştirmemiz gerekiyor. Tekrardan move diyorum. Ben buradaki parçamı alıyorum. Enter diyorum. Montajıma bakaraktan ben bunu orta kısmından alırsam daha rahat bir şekilde montaj işlemini yapabilirim. Geldim. Ana montajıma dönüyorum ve burada birleştirmesini yapıyorum. Yaptıktan sonra ana montajımıza tekrardan dönelim ve buradan bir civata yerleştirdiğimizde bu kısım bitmekte. Ve ondan sonra da hatch ve silme işlemlerimizi yaptıktan sonra montajımız bitmekte arkadaşlar. Yani montaj dediğim gibi bu kadar basit bir şey. Hani bunu çok fazla gözünüzde büyütmeyin. Bunu çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şu üstteki ana kısımları çizimini yaptıktan sonra. Enter dedim. Bunun orta kısmından tutup F8'imi açıyorum ve buradan çeviriyorum. Sonra move diyorum. Bu parçamı alıyorum ve orta kısmından aldım. F8 diyorum. Kapatıp bunun şu kısmına birleştirme işlemini yapıyorum. Şimdi baktığımızda iki montajımıza, hatta bunu şöyle alalım. Enter dedim. Şöyle kattığımızda iki parçamız arasında arkadaşlar bir fark yok neredeyse. Burada şimdi bizim hatch işlemlerimiz ve silme işlemlerimizi yapmamız gerekiyor. İlk başta silme işlemlerimizi yapmamız lazım. Çünkü ilk başta hatch işlemini yapıp sonra silme işlemlerini yaparsak eğer hatch yani tarama işlemlerimiz doğru olmayacaktır. İlk başta silme işlemlerimizi yapıyoruz. Trim dedim. Enter diyorum. Burada arkadaşlar yani şu kısımda şurada bir parçamız varmış. Sildik bunu. Şurada şu üstteki parça şu ana gövdemizin ön kısmında olacağından dolayı buradaki parçalarımız gözükmeyecektir arkadaşlar. Buradaki fazlalıklarımızı siliyoruz. Şurada yanlış bir parça sildik. Yaklaşıyoruz biraz daha. Buradaki parçamızı da siliyoruz. Ve burada bu ana gövdeyle hiçbir işimiz kalmıyor. Şimdi burada cıvatamız somuna girdiğinden dolayı burada cıvatalarımızın çizgileri var. Bunları siliyoruz.
Diğer taraflara da bakıyoruz. Buralarda bir şeyler yok. Burada arkadaşlar cıvatalar arasındaki fazlalık çizgilerimizi de siliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada fazlalık çizgilerimizi sildiğimizden sonra buradaki üst üste binmiş center line'larımızı silip tam bir normal center line çizimi yapacağız. Ama ilk başta burada hatch işlemlerimizi uygulamamız gerekiyor. Burada hatch işlemlerimizi uygularken arkadaşlar ne yapıyorduk biz tarama işlemleri yaparken? Buradan hatch kısmımıza basıp burada ANSI 31'i seçip buradaki tarama işlemlerimize başlıyoruz. Ama buradaki değerimiz çok büyükmüş. Burada hatch ayarımızı yapıyoruz. Mesela 0.5 deyip enter diyelim. Buraya geldiğimizde bakıyoruz. Hatch'imiz daha düzgün bir şekilde durmakta. Sonra bakıyoruz nereler taranacak. Buradaki ana gövdemiz taranacakmış. Ondan sonra bakıyoruz. Sadece burada bakıyoruz. Şurada washer'ımız var. O taranacakmış. Ama şuradaki kısmımızı unutmuşuz. Buradaki parçanın section görünüşünü aldığımızda arkadaşlar bizim şuradaki çizgilerimiz görünmeyecektir. Buradaki parçalarımızı siliyoruz. Fazlalıklarımızı. Tekrardan trim deyip enter diyelim. Buradaki fazlalıklarımızı siliyoruz arkadaşlar. Buradaki fazlalıklarımızı sildikten sonra tekrardan hatch kısmına gelip tarama işlemlerimize başlıyoruz. Geldik. Çizgimiz seçiliydi. Taramaya başladık. Ama ne oldu? Bizim buradaki parçalarımız aynı yönlü oldu. Ama bu bizim section görünüşte ve montajda bu bizim istemediğimiz bir durumdur arkadaşlar. Bunun için tarama çizgilerimizin yönünü tam tersine çeviriyoruz. Geldim. Ben buradan açı kısmına 45 derece yapıyorum. Dedim ve enter dedim. Hatta 90 diyelim. Daha düzgün olacaktır. 90 dediğimizde çizgilerimiz tam tersine döndüğünden dolayı daha güzel bir görüntü ortaya çıkmakta arkadaşlar. Hem de daha doğru bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Geliyorum, buradaki çizgilerimizi de tarıyoruz. Burada da yine açılarımızda sıkıntı oldu. Burayı da 90 diyoruz. Açı olaraktan arkadaşlar bu section konusunda anlatmışımdır ben bunu mutlaka. 30, 60, 90 olaraktan kullanabilirsiniz. 45 derecelere kullanabilirsiniz. Şimdi buradaki tarama işlemlerimizi de yaptıktan sonra arkadaşlar şeklimiz genel anlamıyla çıkmış bulunmakta. Buradan sonra ana merkez center line'larımızı çizdikten sonra çizimimizin sonuna gelmekteyiz arkadaşlar. Line diyorum. Bunun tam orta noktasından şuradan F8'imizi de açalım. Yanlış çizim olmasın. Geliyorum. Şuradan bir çizgimi çekiyorum. Şurada da bir merkez çizgimiz vardı. Bunun için şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradan bir çizgi çekip bunun tam orta noktasından şöyle bir çizgi çekebiliriz.
Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar son olaraktan bizim yapmamız gereken arkadaşlar numaralandırmalarımız var. Ama az önce fark ettim, bizim şurada da fazlalık çizgilerimiz kalmış. Trim diyorum, enter diyorum ve şuradaki washer'ımızın fazlalık çizgilerini de siliyoruz. Şurada yanlış bir çizgi sildik. Çizgilerimizi de sildikten sonra arkadaşlar burada sadece parçaları numaralandırmamız gerekiyor. Buradaki ana çizgimi alıp, ana montajımı alıp diğer tarafa alıp burada çizgi numaralarıma bakaraktan ladder'larımı katmaya başlıyorum. Geldim. Benim buradaki parçam 5 numaralı parçaymış. Şu kısmından alıp şöyle tag number diyor. Burada 5 numaraydı. Enter diyor. OK diyorum ve yapıyorum. Buradaki baloncuk olayının nasıl yapılacağıyla ilgili arkadaşlar dimension'ın kısmını izlerseniz daha iyi olacaktır sizin için. Bu baloncuk yani yuvarlağın nasıl yapıldığıyla alakalı. Bu 5 numaralı parçamızı yaptık. Sonra şurada somunlarımız var. 7 numaralı parçamız. Bunu katıyoruz. Bundan bir tane katsak yeterli olacaktır. Hani her bir parçayı farklı farklı göstermeye gerek yok. Burada şurada dik bir şekilde olsun bu. Şöyle kataraktan. Parça numaramız kaçtı? 7 ile enter diyorum. OK dedim. Ve burada parça numaramızı katmış bulunmaktayız. Sonra şuradaki parçamıza baktığımızda, şu ana gövdemizdeki parçamıza baktığımızda bu 1 numaralı parçaymış. Ladder diyorum. Bunu herhangi bir yerinden seçebilirsiniz. Ben şuradaki kısmından seçmek istiyorum. Geldim. F7'mi kapattım. Pardon, F8'imi kapatıyorum. Orta modumu. Ve şuradaki çizgimle aynı olacak şekilde katıp bir numarayı verip OK diyorum. Daha sonra arkadaşlar şurada bakıyoruz, bu kaç numaralı parçaymış? 2 numaralı parçaymış. Ladder kısmını seçip buradan parçamın şöyle aynı şeyde olacak şekilde katıyorum. 2 numaralı parçaydı bu. OK diyorum ve kattım. Daha sonrasında şuradaki cıvatamız var. Bu 6 numaralı parçaymış. Ladder diyorum. Tekrardan. Ve buradaki cıvatamı seçip bunun aynı düzlemde olacak şekilde 6 numaraydı galiba. OK diyorum. Tekrardan bir kontrol edelim. Evet, 6 numaraymış. Bakıyoruz sayılarımıza. 1, 2, 3 numaralı parçamız eksik bizim şu anda. 3 numaralı parçamız bizim ana gövdemizmiş. Bu parçamızı da belirtelim hemen. Geldim, ladder dedim. Şu ana gövdemizden mesela neresi olabilir? Şu kısmından belirtebiliriz. Geldik buradan seçip burada arkadaşlar 3 deyip OK diyoruz.
1, 2, 3, 4 numaralı parçamız eksik. 5, 6, 7. 4 numaralı parçamızı da numaralandırıyoruz. Washer parçamızmış bu. Geldim. Ben buradan ladder diyorum. Şurada parçamızı seçip bunun da aynı düzende olacak şekilde şöyle olsun. 4 numaralı parçamı da katıyorum. OK diyorum. Bunu da kattıktan sonra arkadaşlar montajımız tamamıyla bitmiş bulunmakta. Yani montajımız buydu. Hani buradaki kısımları oluşturup tablomuzda oluşturup buradaki bilgileri girip daha sonrasında buradaki montajımızı buradaki kısma kattığımız anda montajımız bitmiş olmakta arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir kısım olursa arkadaşlar yorum kısmından bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.